Ahırdan çıkardığım tezeyi yan tarafta yerim var. Oraya biriktiriyorum. Fazla birikince traktörle alıyorum. Benim bahçelerim var. Oralara döküyorum. Ağaçlara gübre oluyor. Ağaçlara yapay gübreyi vermek istemiyorum yani. Bu doğal olarak iyi oluyor diye düşünüyorum. Ya bazen fazla oluyor, satılıyor. Gelen paraya ineklere yem falan alıyorum. Geri dönüşüm olarak kullanıyorum. Şu an araya giden gübremiz de yok zaten. Bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Çevremdeki komşularda da var bahçeler. Onlar da bahar aylarında geldiklerinde, bizim bura genellikle yazlıkçı kesim. Kışın pek kimse olmuyor. Baharda Nisan Mayıs'ta geliyorlar. Ha, diyorlar bizim bahçeye de getirir misin? Bizim bahçeye de döker misin? Traktörümüz de var. Doldurup götürüyorum bahçelerine. Onlara da gübre oluyor. Yani bizim burada her şey geri dönüşümlü. Ziyan olan bir şey yok. iki bin yedi yılında liseden mezun oldum. Sınavlara girdim. Ö S S'ye falan. O sıra Niğde'de muhasebe bölümünü kazandım iki yıl. Muhasebe bölümünde okuduğum sırada ertesi yıl açık öğretimden kamu yönetimi bölümünü kazandım. Eş zamanlı olarak kamu yönetimi dört yılıydı. Sınavlara girdim. Yüksek lisans sınavlarına. Erciyes Üniversitesi'nde işletme bölümünü kazandım. dört yıllık kamu yönetim bölümü bitti. Üzerine Erciyes Üniversitesi'nde yüksek lisansa başladım. Yüksek lisansa da okuduğum sıra dedim ki yani D G S'ye gireyim, lisansım da işletme olsun. Yüksek lisansım da işletme olsun. Doktorayı falan belki devam ederim diye düşündüm. Ve D G S'ye girdim. O sıra eş zamanlı olarak Nevşehir'de de okudum. Nevşehir'de işletme bölümünü okudum. Üçüncü, dördüncü sınıftan devam ettim. İşletme bölümü de bittiğinde bu sıra hem yüksek lisanstan işletme hem lisanstan işletme bölümünü eş zamanlı bitirmiş oldum. Okulların bittiğinde de bu turizm bölümünü ben çok seviyordum. Dedim yani bir sınava daha gireyim, turizm okuyayım, istediğim bölüm olsun dedim. Turizm okudum. Turizm bölümünü de bitirdim. Şu an beş tane diplomaya sahibim. Eğitim hayatım şu an daha okuyorum. Yani liseden sonra yaklaşık on beş sene falan sürdü. Pazardan ineklere yeşillik getiriyorum. Lahana olsun, beyaz lahana, marul, Maydanoz, soğan gibi şeyler yiyorlar bunlar. Hoşlarına da gidiyor. E, karnlarına değişik bir şey gitsin diye pazara alıştık. Arkadaşlarla gidiyoruz. Onlar da kendi hayvanlarına getiriyor yeşillik. Ben de getiriyorum arada. Hem yeşillik geri dönüşüm açısından da iyi oluyor. Pazarda birçok yani dökülen oluyor. Kıyamıyorsun. Sağlam malzemeleri de döküyorlar. Bunları dolduruyorum, getiriyorum. Hayvanlara da iyi oluyor. Geri dönüşüm olarak da iyi oluyor. Yiyorlar. Yani akşamları döküyorlar satılmayanları. Biz de getiriyoruz arkadaşlarla. Topluyoruz. Ülke ekonomisine de fayda oluyor. Yani kıyamıyorsun. Günah, yeşillikler falan araya gidiyor pazarda. Bu hayvanlarımız copur copur yiyorlar. <laughs> Pazar haftada iki üç gün oluyor. Akşam üzeri ahır işini görünce gidiyorum. Dağılmış oluyor pazar. Pek şey kalmıyor. Zaten onlar poşete ayarlıyorlar yeşillikleri. Benim arkadaşlar da var. Koyuyorlar alsınlar diye. Oradan alıp getiriyorum. Bunların önüne döküyorum, yiyorlar. İsmim Enes Özdemir. Kayseri Talas Reşadiye doğumluyum. Hayvancılığa beş sene falan önce başladım. yirmi yedi yaşlarında, yirmi altı yaşlarında. Askere gittim geldim. Ardından iş bulamadım. Bu mesleğe yöneldim. Hayvanları severim ben. Babam memur, annem ev hanımı. Zamanla okula başladım. Lise bitti, üniversiteyi farklı illerde okudum. Niğde, Nevşehir. Mesela sabah Nevşehir'e giderdim. Koştur koştur sabah ezanıyla. Saat on gibi dersim başlardı Nevşehir'de. Öğlen üçte biterdi. Direkt üçte otobüse binerdim ben. Dersten biraz erken çıkardım. Hoca izin verirdi. Kayseri'ye dönerdim. Akşam altıda Kayseri'de derslerim başlardı. Akşam on buçuk, on bir gibi dersim biterdi. Haftanın üç günü böyleydi. E, hocalarım da izin verirlerdi. O zamanlar hayvanım yoktu. Boştaydım, okula giderdim. Hafta sonları kurslara giderdim. Seminerlere katılırdım. Kayseri'de yaşıyorum. Talas ilçesinde. Reşadiye Mahallesi. Burası mahalle olarak bin kişi falan yaşıyor. iki yüz elli üç yüz tane ev var.
Sütü makineyle sağıyorum. Elle sağması zor oluyor. İnek depiyor. Ama makineyi direkt takıyorsun. Makine beş dakikada sürmüyor, sağıyor. Yani memesinde çok durursa, takılı durursa bazen memesini yara ediyor. O zaman kremler var, ondan çalıyorsun. Ertesi güne düzeliyor. İnekler Mart'ın sonu gibi yayılıma çıkarlar. Havalar ısınmaya başlayınca. Yani Mart, Nisan aylarında biraz hava soğuk olur. Fazla yayamam. Ben de üşürüm, onlar da üşür diye fazla yaymıyorum. Ama Mayıs ayında, Haziran ayında falan bunları gün boyu yayıyorum. Bunlar da mutlu oluyor. Ben de ağaçların altında eğleniyorum, çayımı içiyorum, kahvemi içiyorum. Yani bu hayvanlara yayarken bazen sıkılıyorsun gün boyu. Ağaçların altında otur otur otur, gelene bak gidene bak, o sanıyorsun. Dedim benim de sınavlar oluyor genellikle. K P S S olsun, A L E S olsun, Y D S olsun, diğer iş sınavları olsun, kaymakamlık vesaire gibi. Boş oturacağıma diyorum bari inek yayıldığı yere hem onlar yayılsın hem ben kitap okuyayım, sınavlarıma çalışayım diyorum.
Yani zamanı boş geçirmemeye çabalıyorum. Traktörüm var, ekim dikim yapıyoruz. Arpa, buğday, görümce, yulaf gibi şeyler. Yani seneden seneye farklı farklı şeyler ekip dikiyorum. Bir sene kabak ekiyorum mesela. Diğer sene arpa buğday ekiyorum. Diğer ardındaki üçüncü sene yulaf gibi bir şeyler ekiyorum. Tarlaya sürekli yaba, yani yabancı şeyler ekmeye çalışıyorum her sene. Doğum sürecinde hayvanlar dokuz ay gebe kalırlar. Erkek olursa dokuz ay on gün. Dana dişi olursa dokuz ayda falan doğar. Yani doğmadan üç dört gün önce arkasından çara gelmeye başlar, bilirsin. Hayvan biraz yemeden içmeden kesilir. Soluğunu falan zor alıp vermeye başlar. Ayağı pek kalkamaz. iki üç günden doğuracak diye bilirsin. Ona göre biz gece gündüz takipteyiz. Kameradan falan bakalım. Doğum aşamasında da bazı hayvanlar kolay kendi çıkarmış olur. İlk doğum zor olur. İlk doğumlarda düve ilk doğumunu yapıyorken kolay çıkmaz buzağı. Bu işe hobi olarak başladık. Çoğaldı gitti. Yavaş yavaş da öğrenmeye öğreniyorum. beş yıldır falan bu işi yapıyorum. Şu an kendim doğutturabiliyorum yani. Genellikle gece saat üç dört gibi o civarda doğuyor. Kameradan falan kayıtlardan da baktığımda o civarda doğuyor. Bazen bekliyorum başında, uykusuz geceler oluyor. Ama hayvan ikinci, üçüncü doğumunu yapmışsa onlar kolayca doğuruyorlar. Doğum zor olursa yani çekiyoruz, arkadaşları falan çağırıyorum. Dediğim gibi veteriner çağırıyorum. Kolay olursa zaten kendiliğinden doğuyor. Hemen doğduğunda da buzağı kuruluyorum. Buzağı yani diğer ineklerin ezmemesi için, dövmemesi için kendi buzağılığına çekiyorum. Ardından kuruladıktan sonra annesine geçiyorum. Çarasının düşmesini bekliyorum. Çara yerse hayvan hastalanır. Veya diğer hayvanlar yerse onlar da hastalanır. İşte ardından ineğe sağmaya çalışıyorum. İlk düvelerde işte zor oluyor, depiyorlar, sağdırmıyorlar. İlk düveler bayağı uğraştırıyor ama ikinci, üçüncü doğumunu yapan hayvanlar kolaylıkla sağdırıyorlar. Makineye hemen alışkın oluyorlar. Sağdıktan sonra, çarası düştükten sonra buzağı emziriyorum. Direkt anne sütü ağızla buzağı emziriyorum. Önce ön ayakları çıkar. Kafasıyla ön ayakları. Ardından gövde, arka ayak derken dana komple çıkar.
Danayı hemen çıkarmak lazım. Yoksa biraz geç kalırsa annesinin karnında akciğerlerinde sorun oluyor. Nefes alamıyor. Nefes alamayınca ölüm gibi şeylerle sonuçlanıyor. Veya ileride akciğerinde hastalık oluyor. Hayvan büyüdükçe sorun çıkartıyor. Yani direkt tırnakları gördüğün an ön tırnakları çekip çıkarmaya uğraşıyorum. İlk çıktığında beş altı saat bir şey yemiyor dana. Daha bilmiyor emmeyi falan. Ardından işte emmeye başlıyor. Biz, ben emme, emdirmeme taraftarıyım. Çünkü ileride yayılıyorken başıma bela oluyor. Ben direkt danayı buzağlığa koyuyorum. Annesini sağdıktan sonra biberonla emdiriyorum. Annesine alışmıyor annesini emmeye. Yani iki ay sonra da ben buzağı sütten kesiyorum. Eğitim hayatım boyunca İngilizce kursundan başladım ilk baş. İlk kademe, orta kademe, ileri kademe olarak devam ettim. Bu sıra girişimcilik kurslarına katıldım. ABİGEM'in girişimcilik, dış ticaret uzmanlığı, tabi bölümle alakalı olduğundan, işletme okuduğumdan alayım dedim. Ardından emlakçılık falan aldım. Ardından hmm, bu vücut dili, diksiyon, kişisel gelişim vesaire kurslarına katıldım. Bunları okuduğum sene oldu. Okuduğum yıllarda eş zamanlı oldu. Okullar bitince hayvancılığa başladım. Hayvancılığa da başlayınca hali hazırda öğrenelim bir şeyler dedim. Ve arıcılıkla başladım. Arıcılık ardından ağaç budama, aşılama, hayvan bakımı, besleme, bitki besleme. Bu sırada ben ağaçlara da merakım var. Benim dört farklı bölgede ağaçlarım var. Her çeşit meyve ağacını yetiştirmeye çalışıyorum. Kayseri bölgesinde. Bu hijyen eğitimi, hayvan sürü yönetim elemanı, besleme, bitki, gübreleme eğitimi gibi birçok kurslara katıldım. Yani toplamda yirmi bir tane sertifikam var. beş tane diplomam var. Okuduk. Daha da devam ediyoruz. Yani öğrenmek hayat boyu süren bir şeydir. Devam da edeceğiz gibi gözüküyor. <laughs> Bu inekleri saman, pancar küspesi, mısır sılajı, ondan sonra kuru yem, besi yemi, süt yemi, mısır filaki, gübre gibi şeylerle besliyorum. Hayvancılığa kendi imkanlarımla başladım. İki tane hayvanla başladım dediğim gibi. Arkadaşlar da destek oldu, onlar da hayvan aldı. Birlikte besledik ilk baş. Ben hiçbir şey bilmiyordum hayvanlar hakkında.
Arkadaş besledi, ben besledim, öğrendim. Onun yanında bir şeyler kaptık. Sonradan o iki tane doğurdu, dört oldu. Dördü de altı oldu. Derken hayvanların sayısını çoğalttım. Devlet doğan buzağıya buzağı parası veriyor bir miktar. Damızlık düve olsun. Devletin birçok imkanı var. Şu an ben hiçbirini kullanmadım ama kendi çabalarımla bir şey yapmaya çalışıyorum. Borcu altına girmeyi istemiyorum. Devlet bu inekleri beslediğimi biliyor zaten. Buzağı doğuyunca her yıl altı ayda bir buzağı küpelemeye, diğer hayvanları aşılamaya geliyorlar. Buzağı küpeleyince üzerindeki numara benim bilgilerimi aktarıyor. Şu an herhangi biri baktığında bu küpe numarasını yazdığında internet sitesine hayvanın ırkı, yaşı, kime ait olduğu falan vesaire birçok bilgiye sahipler. Hangi aşıları vurulduğu falan. Kurban Bayramı'nda büyüyen tosunlarım oluyor, satıyorum. Bazı sütten kesilen inekler falan oluyor. Kısır inekler oluyor. Elimden çıkarmaya çabalıyorum. Satılıyor. Çoğunlukla eş dost alıyor, akrabalar alıyor. Bazen ilan veriyorum. İlandan gören oluyor, yabancılar alıyor. Normalde satılmayanlar kesime gidiyor. Kısır olan, sütü olmayan hayvanlar satılmazsa kurbanda da kesime gidiyor en son. Ama yazın Nisan, Mayıs ayında, Haziran ayında otlar çok olunca dışarıda yayılıyorlar. Süt çok oluyor. O dışarıda yayılan sütü de bazen satamıyorsun, peynir yapıyoruz. Salamur peyniri çoğunlukla, genellikle. Arada bir çömlek peyniri yapıyoruz. Peynir aşaması kaynatıyorsun. Belli bir ısı derecesini alınca içerisine peynir mayası döküyorsun. Sonra koyuyorsun, kapağını kapatıyorsun. Sabaha kendi çıkıyor tencerenin üzerine. Suyunu süzüyorsun. Tuzluyorsun. Öyle oluyor. Sütü elimden çıkarmaya çalışıyorum da peynir de alan var. Peynir çok isteyen var da o biraz zahmetli olduğundan peyniri pek satmaya yanaşmıyorum. Sabahları ben yaz mevsiminde altı gibi işe başlarım. Hava aydınlayınca. altı gibi bunları sağarım, ahıra girerim. Sonra yayılıma çıkartırım. Akşam öğlen ikiye üçe kadar yayılır bunlar. Güneş çökünce yayılmayı keserler. Gölge yer ararlar.
Ardından güneş tekrar ikindileri yayılma başlarlar. Akşam yediye sekize kadar yayılırlar. Sonra bunları yemlerini atarım, sağarım. O gün biter. Kış mevsiminde de yedi buçuk sekiz gibi hava aydınlanmaya başlıyor. Ben de biraz hava soğuk oluyor. sekiz biraz geçiyor işe başlayınca. Bundan yemini veriyorum. onda on birde işim bitiyor. Akşama kadar boşum kışın. Akşamüstü altı yedi gibi tekrar giriyorum. bir iki saat çalışıyorum. Günüm bitiyor bunlarla. Ağaçların dibini açıyorum, buduyorum, kireçliyorum. Bahçeyle falan uğraşıyorum. Akşamlar arkadaşlarla otururuz. Zaten onların yüzünden yani başladım ben bu işe. Biraz da heves vardı. Dedim özel işten iyi dedim. Başladım bunları beslemeye. Zor günlerde birbirimize yardım ediyoruz, destekliyoruz. Bana destek oluyorlar. Ben onlara destek oluyorum. İneklerin birçok hastalığı var. Buzağlar genellikle ishal oluyor. Toz alıyorsun ishal için. Aşı vuruluyor. Ben aşı vurma taraftarı değilim. Hayvanın canını yakıyoruz. Ben toz verip sütüne toz karıştırıp içiriyorum. İshalini geçirmeye çalışıyorum. Doğal yöntemleri de var. Çay, kuru çay. Şimdiye kadar sıklıkla ishal yaşanıyor buzağlarda. Sütünü biraz az veriyorum. Suyu çok veriyorum. İlaç katıyorum. Tozlardan katıyorum. Bir şekilde ishalini gidermeye çalışıyorum. Ahırda benim pitbullum vardı önceden. Sonra yasak falan çıkınca pitbull'u barınağa bıraktım. Sonra bunu aldım ben, getirdim. Yavruydu geldiğinde. Şimdi iki yaşında. Fazla da büyümüyor bu. Rus finosu. Dışarıda dört beş tane daha sokak hayvanları var. Mahalle hayvanları. Alıştılar. Benim buradan gitmiyorlar. Bunun cinsi şarole. Biraz kırma şarole. Babası Mondokonu'du. Anne, annesi şarole. Bu ahırımızın kızlarından biri. Küpeleri devlet basıyor. Tarımdan basıyorlar. Bunda cinsi, kime ait olduğu falan yazıyor. Genel bir bilgi. Arkamda Jersey inek var. Karadeniz'den geldi bu. Samsun'dan geldi. Ufak danaydı bana geldiğinde. Danamız var simental. Gel oğlum. on beş tane falan dişim var. altı tane erkeğim var. Bunlar hep bende doğup büyüme. İki inekle başladım. Zamanla çoğaldılar. Kendi üretimim yüzde yüz yerli üretim. Annesi de bizden, babası da bizden. Veterinerin tohumladığı iyi oluyor. Orada seçiyorsun. Kataloglar var. Hangisini istersen, hangi cins istersen ona göre aşı tohum yapıyorlar. Ama ben bunlar kendi yetiştiğinden yüzde yüz yerli, doğal, sağlıklı oluyor. Veterinerin tutmama kaygısı var. Aşılandığında aşı tutmuyor.
Bunlar garantili tutmalı. Bizim bu bölgede en iyi hayvan Montofon cinsi. Yani dağa bayıra sürdüğünde yayılıyor hayvan. Ahırda sürekli kalmıyor. Diğer benim simentel falan var. Onları ben çıkartamıyorum yayılıma. Yani et olarak zayıflıyor, süt olarak zayıflıyor.
Telgrafın tellerine kuşlar mı konar? Herkes sevdiğine yavrum böyle mi yanar? Telgrafın tellerine kuşlar mı konar? Herkes sevdiğine yavrum böyle mi yanar? Yanıma gel yanıma da yanı yanı başıma. Şu gençlikte neler geldi benim başıma. Yanıma gel yanıma da yanı yanı başıma. Gençliğimde neler geldi cahil başıma. Yanıma gel yanıma da yanı yanı başıma. Gençliğimde neler geldi cahil başıma.